Nemrut Dağı, Adıyaman. Nemrut Dağı, Antik Komagene Krallığı'nın devasa heykelleri ve anıtsal yapılarıyla bilinen, tarih ve doğanın iç içe geçtiği bir yerdir. Milattan önce birinci yüzyılda Kral Antiokos tarafından inşa edilen bu kutsal alan, hem tanrılara hem de kralın kendisine ithaf edilmiştir. Dağın zirvesine çıkıldığında doğu ve batı teraslarında dev tanrı heykelleriyle karşılaşılır. Her bir heykel dört beş metre yüksekliğindedir ve Kommagene'nin gücünü simgeler. Güneşin doğuşunu ve batışını izlemek için Nemrut Dağı'na gelenler, bu devasa yapılar arasında adeta bir zaman yolculuğuna çıkar. Ayrıca zirvedeki taşlardan yapılmış aslan figürü, astronomi bilgisine sahip olduklarını ve yıldızlarla ilgilendiklerini gösterir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Nemrut Dağı, mistik atmosferiyle ziyaretçilerini büyüler ve Adıyaman'da mutlaka görülmesi gereken yerlerden biridir.